Afyon Kocatepe Üniversitesi manda sütünü işleyerek 9 çeşit dondurma üretti. Kampüste öğrenciler tarafından beğenilen dondurmanın marka tescili yapıldı. Yakında piyasaya sunulması amaçlanıyor.
Kakaolu, karamelli, ballı, bademli, incirli. Hepsi birbirinden lezzetli ve doğal. Onları diğer dondurmalardan ayıransa manda sütünden yapılmaları. Üstelik Afyon Kocatepe Üniversitesi tarafından üretildiler.
Manda yetiştiriciliği de Afyon'da tabii ki Türkiye'deki en önde gelen illerden olduğu için burada manda sütümüzün değerlendirilmesi noktasında farklı bir ürüne dönüştürülebilir miyiz? Farklı bir katma değer sağlayabilir miyiz? Bu noktada da yola çıktık aslında.
Dondurma tamamen organik içeriğe sahip. Üretimini üniversite öğrencileri yapıyor. Günlük üretim kapasitesi şimdilik 50 kilogram. Manda sütlü dondurmalar üniversite yerleşkesinde Akido ismiyle satılmaya başlandı. Tadanlar dondurma çeşitlerini beğendi. Dondurmalar için marka tescili yapıldı. Üniversite Afyonkarahisar'a özgü dondurmayla piyasaya girmeyi hedefliyor.
Dünya genelinde dondurma tipi olarak işte Roma tipi dondurma var, bir de Maraş tipi dondurma var. Dünya literatürüne Afyon tipi dondurmayı aslında bir noktada kazandırmış bulunuyoruz.